Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kayseri ili Develi ilçesi Şıhlı Mahallesi Muhtarı Yunus Turhan ile mahalleye dönüşen beldenin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları, mahalle sakinlerinin muhtarımızdan talepleri ve muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız öncelikle hayırlı olsun efendim.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Mahallemize hoş geldiniz. Böyle bir röportaj yaptığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Şimdi bizim kasabamız mahalleye dönüşünce biraz sıkıntılara biz karşı karşıya geldik. Sıkıntımız pek çok.
Evet.
Tabii ki yeterli hizmet alamıyoruz. Vatandaş da belediyeye alışık olduğu için şimdi bizden aynı hizmetleri istiyorlar. Biz bu hizmetleri de tabii yerine getiremiyoruz. Araç gereç sıkıntımız var, eleman sıkıntımız var.
Evet.
Bunlardan dolayı biz bu hizmetleri de yeteri kadar veremiyoruz. Şimdi yapacak şu anda bir şey bulamıyorum. Nere varsak diyor sizin güzergahınız yok. Size biz işte ne yaparsın? Bir şey yapamazsın. Bize ancak dilekçe verirsin.
Evet, mahalle muhtarı oldu sayın izleyiciler.
Evet.
Daha önce burası kaç mahalleden oluşuyordu efendim?
İki mahalleden oluşuyordu daha öncesi burası.
Evet sayın izleyiciler.
Şimdi tek mahalle.
Evet sayın izleyiciler, burası belediyeli iken bir belediye başkanı, iki tane mahalle muhtarı ve dört tane meclis üyesinden oluşuyordu.
Evet, evet.
Bunların yapmış olduğu hizmetler şimdi tek başına mahalle muhtarı olan arkadaşımız Yunus Turhan'a geçti. Seçim ile iş başına geldi muhtarımız. Seçilmiş yöneticilerimizin birinci basamağında görev yapıyor. Ancak mahalle muhtarı olduğu için ne personeli var, ne aracı var, ne bir maddi geliri var. Halk kendisinden işte belediye iken yapılan hizmetleri de yapılmasını istiyor, değil mi efendim?
Evet, aynı hizmetleri istiyor.
Evet.
Onu da biz yerine getiremiyoruz tabii ki araç gereci olmadığından dolayı.
Evet.
Büyükşehir yasasından da işte biz memnun değiliz yani işin gerçeği.
Biz evet.
Büyükşehir yasasından hiç memnun değiliz. Adamlar Kayseri'den buraya gelip hizmet yapacak 100 kilometre.
Evet.
Hangi birine gidecek? Belki o adamlar da kendine göre haklı ama burada vatandaş da haklı. Burada tabii kapatılmaz. Burada mutlaka hizmet istiyor.
Evet.
Sonra belediyenin dikmiş olduğu yol kenarında zamanla hizmetleri ağaçlar falan var. Onlar sulanmıyor, öyle kalıyor. Araç gereç yok.
Değil mi? Mutlak.
Eleman yok.
Evet sayın izleyiciler, size de ben söyledim sohbetimiz sırasında, biz kapanan beldelerde mutlaka Büyükşehir ve ilçe belediyesi tarafından görevli verilmesini istiyoruz. Özellikle de muhtar arkadaşlarımızın Büyükşehir Belediyesi'nde istihdam edilmesini istiyoruz. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi muhtarlarımızın hiçbir maddi geliri yok. Ancak halk işte muhtar olduğu için her hizmeti de muhtardan istiyor.
Evet, evet, aynen.
Yani aslında onların da bilgilenmesi lazım. Tek mahalle muhtarı olduğu hiçbir imkanı yok. Sadece ilçe ve büyükşehir belediyesine müracaat ederek bu hizmetlerin yapılmasını sağlamakta görevli bir arkadaşımız. Ancak il 100 kilometre, ilçe kaç kilometredeyiz?
50 kilometre.
50 kilometrede ilçe ve uzaklık var sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşlarımıza verilen aylık ödenekler bunların sadece yakıtına dahi karşılamaz. Neden? Çünkü sosyal güvenlik primleri yatırılmıyor. Yatırılıyor mu efendim?
Yatırılmıyor.
Yatırılmıyor. Biz muhtarlarımızın mutlaka sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Neden alınmasını istiyoruz? Çünkü muhtarlarımız da halk oyuyla seçiliyor. Belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi. Seçilmiş yöneticilerin birinci basamağında görev yapan muhtarlarımız sadece aylık tutularak bunlara aylık ödenek veriliyor. Maaş verilse SSK primleri de devlet tarafından yatırılmış olacak. Ayırmış oldukları 900 TL'nin 430 TL'sini Bağkur'a yatıyor. Eline kalan 470 lirasına da arkadaşlarımız yakıtına dahi yetmiyor.
Yakıtına yetmesi mümkün.
Muhtarlarımızın misafiri eksik olmuyor.
Tabii ki, tabii ki.
Az önce muhtar arkadaşımızı da gördük. Kendi aracıyla altyapı kanalizasyonun aşağıya götürülmesiyle ilgili projeyle ilgili KASKİ'den gelen görevli arkadaşlarla da karşılaştık.
Evet, evet.
Kayseri'de KASKİ çalışıyor sayın izleyiciler. Halk da memnun. Ancak işte muhtarlarımız her konuda yalnız bırakılıyor.
Aynen öyle.
Bir belediye başkanı nereden baksanız 4500 lira alıyordu. İki muhtar şimdi olsaydı 1800 lira alacaktı. Meclis üyeleri de var. Yani 10 liraya, 10 bin liraya tekamül edecekti. Ancak muhtar arkadaşımız ne yapıyor? Bunu onda birini alıyor. Devletimiz burada birçok kâra geçti. Ancak biz mahalleye dönen beldelerdeki muhtarlarımızın mutlaka büyükşehirde istihdam edilmesini istiyoruz.
Evet, aynen, aynen öyle.
Doğru mu efendim? Artık temizlik yapılıyor mu efendim?
Temizlik de yeteri kadar yapılmıyor.
Çöp konteynerlerimiz yeterli mi?
Yeterli değil. Getirdiler, 10 tane falan getirdiler ama yeterli değil.
Evet. Az önce bahsettiği ağaç çok önemli sayın izleyiciler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet dahi kopsa elinizdeki bir fidanı mutlaka toprağa ekiniz diyor.
Yani.
Burada ekilmiş olan ağaçlar var. Daha önce bunları belediye görevlileri suluyordu. Şu anda onlar sulanmıyor.
Şimdi yok, eleman yok, sulanmıyor, evet.
Değil mi efendim? Mutlaka biz buraya görevli verilmesini istiyoruz. Hem büyükşehirden hem ilçe belediyesinden.
Birim açılsın istiyoruz yani. Belediyemiz var, buraya belediye bir birim açsın.
Evet, mutlaka. Çünkü her yerde açmışlar.
Evet.
Burada ben şaşırdım yani.
Burada yok.
Hizmet binası olarak açmışlar bölgedeki mahallelere, oradan hizmet görüyorlar kapanan beldelerden.
Evet, evet.
Sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımıza da kapanan belediyeden bir muhtarlık odası vermişler ancak burada belediyelerin, evet, başka da hiçbir şey yok.
Evet. Ancak muhtarlık odası verdiler. Başka bir şey yok sadece. Birim açılsın istiyoruz. Kışın burada bir yangın olayı çıktı.
Evet.
Devel'den şeyler gelmeye, araçlar gelmeye arkadaşın 53 tane büyükbaş hayvanı öldü.
Evet.
50 kilometreden yetişmedi. Burada hayvanlar öldü.
Evet, daha önceden buranın şeyi de vardı, itfaiyesi de vardı. Doğru mu efendim?
İtfaiyesi vardı tabii ki, vardı evet.
Evet, orman burası, orman mahallesi oldu artık sayın izleyiciler.
Kendisi itfaiyesi var. Orman evet.
Mutlaka biz yani hem ilçeye uzak, aile hekimliği var mı efendim?
Var, aile hekimliği var. Çevre köylere bak.
Doktorumuz.
Bir tane doktorumuz var. Çevre köylere de bakıyor. Ya hep burada kalmıyor ama günlük geliyor buraya.
Evet. Çevre köylere de geziyor.
Çevre köylerle beraber hepsini geziyor. Bir aile doktorumuz var.
Evet. Evet sayın izleyiciler, yani biz mutlaka işte beldelerde bütün hizmetleri eskiden olduğu gibi aksamaması için verilmesini istiyoruz.
Ama yeterli değil.
Birçok yerde ben araştırmacı gazeteci olarak gördüm. Bu binaları hizmet binası olarak belediyeler, başkanlıkların önünde de yazısını yazmış.
Hizmet personelleri de var.
Evet, evet.
Halk da memnun, muhtarımız da memnun.
Aynen, aynen, evet.
Muhtarımızın üzerinde fazla bir yük yok. Çünkü burada hem istişare ediyorlar, her gün konuşuyorlar.
Tabii, tabii.
Hizmetler daha aktif şekilde oluyor. Biz mutlaka bu kapanan beldelerdeki seçilen muhtarlarımızın belediyelerde istihdam edilmesini istiyoruz.
Evet.
Evet.
Acilen buraya birim açılmasını istiyor.
Evet. Efendim sokakların parke taşı tamamlandı mı?
Daha yarın onda işte 10 güne kadar başlayacaklarını söylüyorlar arkadaşlarımıza.
Evet.
İnşallah gelirler. Daha eksik yerlerimiz var. Önceden özel idare köylere fazla hizmet yapmış, belediyelere yapmamış.
Evet.
Belediyeler kendi imkanını kullanmış.
Evet.
Onda kullanmadığı için kendi imkanlarını çok açık yerlerimiz var. 2 seneden beri döşemiyor. Şimdi yine gelecek 10 güne kadar bazı açık yerlerimiz var, acil olan yerlerimiz. Oraları döşeneceğiz Allah izin verirse.
Evet. Taziye ev düğün salonu var mı efendim?
Hayır, düğün salonumuz yok.
Çocuk parkı,
Bir tane, iki tane çocuk parkımız var ama tam randımanlı değil.
basketbol, voleybol, futbol sahaları var.
Yok, öyle sahamız yok.
Onlar da yok. Buraya mutlaka biz en sosyal bir tesis yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
Gençlerin işte daha iyi gelişmesi için en azından bir halı saha yapılabilir diyoruz.
Aynen, aynen, evet.
Yahyalı Belediyesi yapmış. Develi'nin işte bu ilk biz mahalleye dönüşen köyünü ziyaret ettik. O da yakın olduğu için öğrendik, burası ilçeye uzak olduğu için bir daha bu yolu kat etmeyelim dedik.
Evet, ilçeye çok uzak.
O nedenle geldik. Yoksa biz Yeşilköy'e doğru o şelaleye geçecektik sayın izleyiciler. İşte burası Kayseri'nin 3 tane güzel şelalesi var Yahyalı'da. Develi'de var mı efendim?
Evet. Devede yok. Yahyalı'da var.
Develi'de yok. Evet. Evet muhtarım. Bir de muhtarlarımızın bizden isteği tabanca ruhsatları görevi süresince yazıyor. Aldınız mı tabanca?
Ben almadım çünkü görevimden sonra tekrar vergi alınıyormuş, onun için almadım.
Vergi alınıyor. Evet, biz onun konunda çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Süresiz olmasını istiyoruz.
Kavuşuruz tabii. Süresiz olursa alırız.
Değil mi?
Evet.
Evet, süresiz olmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
Süresiz olursa alırız.
Evet muhtarım, halk size hangi taleplerle geliyor?
Halk bütün belediyeye ne hizmet yapmışsa önce aynı taleplerle geliyor. Fakat imkanımızın olmadığını da halk gördü.
Evet.
Görünce de tekrar halk boş dönüyor yani. Yapamıyoruz.
Evet sayın izleyiciler, işte ben buraya gelirken de vatandaşa da sordum.
Koruma bekçimiz dahi yok. Korumamız lazım.
Doğru söylüyor arkadaşımız. Yani kanunları bilmediği için vatandaşlarımız da genelde yaşlı nüfus kalmış.
Evet.
Ya muhtardan nasıl memnunsunuz dedim. Ya şey yaptılar. Ya dedim amca, muhtarın elinde bir imkan kalmadı artık. Bir geliri yok, aracı yok, personeli yok. Yaptığını nereden karşılasın?
Nereden karşılayacağım?
Yani bunları bilmeniz lazım ama işte bilmiyor, anlatılmıyor.
Evet.
Biz basın olarak bunları da kamuoyuna duyuruyoruz. O arkadaşlarımızı da bilinçlendiriyoruz. Ekleyeceğimiz başka bir konu var mı muhtarım?
Valla biz ya şu an yeterince hizmet almıyor. İnşallah hizmet bekliyor. Büyükşehir Belediyesi yok biraz Develi Belediyesi'ne talimat verir de bizim köylerde görürlerse memnun oluruz.
Evet.
Şu an sıkıntıdayız yani.
Evet. Evet, mutlaka buraya hizmet bekliyoruz diyor muhtar arkadaşımız sayın izleyiciler. Biz de halkın sorunlarını yerel idarelere genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla bugün Kayseri Develi ilçesi Şıhlı Mahallesi Muhtarı Yunus Turhan ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.